Biz bu sahur programı işini bir düşünelim abiler. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle Ramazan'la ilgili meslekleri falan tanıtırsak bizi bir tek Nihat Hoca zorlar, gerisini siler süpürürüz.
Lan bırak. Zihni şegi sinir.
Sadi, dolapta da bir şey yoktu oğlum. Nereden buldun bunları?
Bu aşağıda bir büfe var ya, oradan aldım.
Celil, çok masrafa girmişsin ya. Oğlum senin edin ne budun ne kaşen ne lan?
Yok ya, senin karttan çektim.
Ne yapmışsın? He? Ulan Cengiz nereden buldun şifreyi?
Salih abi söyledi. Ona da pastırma aldık, hakkını helal etsin dedi.
Ulan askeriye şu adamı hala alamadı ya. Seni şikayet edeceğim Murat. Canımdan bezdim artık.
Söylemesi ne kadar kolay değil mi Ahmet Kural Bey? Sen usta birliğini nerede yapmıştın ya? He? Hangi bankanın dekontundan yapılma senin tezkere kağıdın?
Sadece şimdi sahur vakti kötü enerji yaymayalım. Gerginlik olmasın, afiyet olsun.
Olsun Murat Bey, gerginlik olsun. Sizin tezkere kağıdınız acaba hangi bankanın dekontundan?
Sadece ben peşin ödedim, dekont mekont yok.
Ama sonuçta o parayı çekmek için bir bankaya gittin. O dekont da sayılır. Söyle sen ya.
Sadi uzatma.
Sadece bak abi tavsiyesi olsun, ayrıntılarla fazla uğraşma, şeytanla başın belaya gider. Sen neyin peşindesin lan? Neyi kovalıyorsun oğlum sen?
Sen de iyice Seinfeld'e bağladın ha Salih abi. Niye kapı çalmadan giriyorsun ya? Nereden çıktı bunlar?
Ya çok güzel koktu, bana da var mı?
Var abi var, gel. Biz tabii elimizde sıra numarasıyla bankada beklemedik. Mutfak nöbeti bekledik. Anlarız bu işlerden, otur.
Bu nasıl ev lan? Allah Allah, bu nasıl bir ortam ya? Sevgili yapamamış dört tane üniversite öğrencisi aynı evde yaşıyor gibi. Bu ne lan? Böyle sağlıksız bir ortam görmedim ben ya. Olmaz böyle şey kardeşim. Yatıyorum ben ya.
Lan sen dedin ya oğlum iki bölüm daha izleyelim ondan sonra bende kalırsınız, bende yatarsınız diye. Allah Allah ya. Bak iyi ye, yarın akşam saat sekiz buçukta iftar.
Kaçta? Sekiz buçukta mı? Yatsıdır lan o, bir yanlışın olması lazım ya.
Ahmetciğim, iftar saat sekiz buçukta. Ramazan hem ekonomiye hem de vücuda çok iyi geliyor. Arkadaşlar ben bile şimdiden bin iki yüz dolar biriktirdim. Ayrıca kilo da verdim bir tane.
Oo. Tamam Salih abiciğim, tamam hadi ben yatıyorum.
Nereye yatıyorsun oğlum? Niyet et, niyet. Duyalım önce bir. Salih sufle versene.
Niyet ettim Allah rızası için orucumu tutmaya Ahmetciğim.
Ee, hı. Tost yedim, kola içtim. Sonra kalktım.
Şunu ağzını kenarla yapma ya. Düzgün söyle oğlum ya. Kardeşim anca beraber kanca beraber, tamam mı?
Tamam. Niyet ettim. Allah rızası için oruç tutmaya. Tamam.
Heh.
Hadi iyi geceler.
Ahmet, hayırdır kardeşim? Gel otur.
Ne haber Murat? Oruç perişan etti beni. Allah günah yazmasın.
Hoş geldin kardeşim.
Sen nasılsın lan?
Vallahi ben de hiç iyi değilim Ahmet. Kan şekerim mi düştü nedir?
Aynı ben, aynı ben kardeşim. Resmen perişan oldum ya. Oğlum saat kaç oldu bak hala ağzıma bir lokma koymadım.
Ama işte Ahmet, orucun olayı birazcık da bu.
O ne demek lan?
Kardeşim genellikle oruç tutarken biz ağzımıza bir lokma bile koymuyoruz. Öğren oğlum bunları.
Sen bana muhalefet mi ediyorsun lan?
Ya muhalefet değil de sen genelde bu saatlerde yemek yemezdin.
Saati hatırlatma! Saati hatırlatma!
İnsan evladı. Zor geliyorsa tutmayacaksın o zaman.
Sen niyet ettirdin ya lan tokat biberi.
Lan bırak. Elif cüzde T harfini görsen smiley zannedersin. Sayemde iki tane sevabın oldu.
Murat! Annen baban seni yaparken çocuk yapmak için yola çıkmamışlar. Aslında başka bir şey yapacaklarmış. Çanak çömlek kil gibi. Olmayınca bari çocuk olsun demişler. Ancak ve ancak bu kadar benzemişsin. Tipe gel. Kil Murat.
Anayı babayı işe karıştırma. Alırım diş fırçasını takarım göbek deliğine Ahmet Kural.
Sen kim köpeksin lan?
Şş, o eli indir o eli, o eli indir o eli.
Sen lan.
Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Öfleme, nefes al.
Ya ne al ver al ver al ver. Takasa mı giriyorsun Feride gözünü seveyim. Bir kere de anlamıyor musun bunu, bu kaçıncı ya?
Ay oğlum karnının gurultusundan bir şey duyamıyorum ki. elli kere dinlemem gerekiyor. Ayrıca hiçbir şeyin yok Ahmet.
Nasıl yok? Az önce dışarıda beklerken sedyede uyuyakalmışım. Hasta bakıcı geldi, üzerimi boydan boya örttü. Morga götürüyordu beni, ölü olmadığıma zor inandırdım. Nasıl yok?
Sadece karnın aç. Hadi dayanırsın sekiz buçuğa kadar. Hadi.
Aslında bende bir şey var da. Diyelim ki yok Feride. Diyelim ki sen bulamadın. Bak seninle kaç yıllık hukukumuz var. Hani sen bana desen ki aslan parçası sen yemek yiyebilirsin. Ye, yemen lazım desen olmaz mı?
Ahmetciğim, kendine gel.
O zaman Ahmet Kural'ın ölümünden sen sorumlusun. Bir yıldız kayıyor sayende. Dilek tut.
Ahmetciğim sesini alçalt biraz. Dışarıda hastalar var.
Ya. Feride, ben saat sekiz buçuğa kadar bekleyemem. Benim enerjim yetmez, kalbim yetmez. Bir atıyor, bir atmıyor, bir atıyor, bir atmıyor. Tıbben mümkün mü böyle bir şey ya?
Tamam Ahmet, tamam. O zaman seni kardiyo testine sokalım, tamam mı? Bak söz veriyorum, eğer bir şey görürsem yemene izin vereceğim.
Tamam sok beni, teste sok. Nerede test?
Tamam sen bekle, ben hemşireyi çağıracağım şimdi, tamam.
Bak şuraya yazıyorum. Kesin bir şey var bende Feride. Kesin bende bir şey var.
Ahmetciğim teşekkür ederim. Temizlikçimiz yok, ben temizleyeceğim şimdi onu.
Al.
Hadi sen yat, ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Sesini de alçalt tut, tamam mı?
Tamam.
Nereye gidiyoruz anlamadım ki arkadaş. Hemşire hanım ben daha ne kadar yürüyeceğim böyle?
Daha bir dakika oldu. Ne o? Arabalara çok mu alışıksınız?
<laughs> Hayır yani ben şimdi bunun üzerinde öyle bir koşarım ki gelen elektrik faturasını ödemek için hastane kadrosundan iki tane hemşire çıkarmak zorunda kalırsınız. Biri sen olacaksın diye korkuyorum.
Bahaneler Ahmet Bey. Anüs gibidir. Herkeste bir tane bulunur.
Arkadaş sabahtan beri her şeye bir cevap ya. Nasıl bir kin var kızım senin içinde ya? Çalgı Çengi de kesin Salihçiydi bu ha.
Hem bir şey söyleyeceğim. Sizin bu oyuncu tayfasının böyle fit, güzel vücutlu, kondisyonlu falan olması gerekmiyor mu?
Öyle mi? Vallahi sizin de normal şartlarda sarışın, uzun boylu, beyaz jartiyerli, Türk erkeklerinin fantazilerini süsleyen kalem gibi bir hatun olmanız lazımdı ki ama gel gör ki resme bak! Kuru kalem!
Dedin ya la.
Dedim ya la. Kusura bakmayın hemşire hanım. Oruç işte, açlık. Normalde hiç diyemem. Ne yapıyorsun lan? Lan! Tamam, tamam. Tamam sözümü geri aldım kız. Durdur şunu.
Ahmet bu ne?
Kalp elektrotu senin için incelesene.
Oha Ahmet, nasıl inceleyeyim ben bunu? Ha bunu inceleyecek vaktim olsa savaş ve barışa başlarım ben. Oğlum ne yaptın sen ya?
Ya şimdi anladım ki hemşirenin gazına gelmişim. İncelesene. İncelemeyeceksen beklemeyeyim ben o zaman. Yiyeyim bunu.
Tamam bekle. İlk kısımlar bayağı heyecanlı.
Değil mi?
E hikaye de oturmaya başladı yavaş yavaş. Hı. Aa burada bir climax var.
Climax ne lan?
Tıbbi bir terim, takma sen.
Ciddi bir şey değil değil mi? Eğer ciddiyse ben beklemeyeyim, yiyeyim ne olur.
Dur. Ya Ahmet.
Feride.
Hiçbir şeyin yok Ahmet.
Ay! Nasıl bir şeyim yok ya? Ne diyorsun sen ya? Binaydim. Ne diyorsun ya? Kim? Nerede?
Ya Ahmet ne yapıyorsun sen?
Nasıl bir şey yok ya? Azerbaycan'da ne okudun sen? Böyle bir şey var mı ya?
Ahmet sesini alçaltır mısın biraz? Burası hastane. Ayrıca hiçbir şeyin yok. Kalbinin maşallahı var.
Kalbinin maşallahı var. Kalbinin maşallahı var diye teşhis mi olur ya? Kalbinin maşallahı var diye teşhis koyan doktor arkadaşım var.
Ya Ahmet yeter artık, abartma ya. Hem ben de orucum, bak senin gibi mızmızlanıyor muyum?
Sen de mi tutuyorsun?
Evet tutuyorum. Yani tutabildiğim kadar işte. O yüzden sana da ye diyemem yani.
Oruç tutmayan tanıdık bir doktor var mı?
Ahmet.
İyi tamam ben gideyim o zaman. Sessiz sedasız bir köşede öleyim.
Görüşürüz Ahmet.
Görüşürüz Feride. Hadi bismillah. Buyur Feride.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür Rabbim verdiğin nimetlere. Bu ne lan?
İftarlık işte oğlum, adettendir. Nine dayı, olaydan olaya tarife değişiyoruz.
Ne değişimi lan? Sabit bir fiyat yok mu?
Enişte, musluk contası değiştirmiyorsun. Adım öldürüyorsun. Nasıl fix fiyatı olsun? Scheiße, du bist nicht değil mi?
Du bist nicht Target'ın konuşlandığı yer. Nasıl ölmek istiyor mesela? Nasıl diyorsun? Lokasyon önemli. Bağcılar başka, etliler başka.
İstek alıyorsunuz mu?
Ya ya, yalnız tarife değişiyoruz. Ekstra sayıyoruz. Boyu, kilosu, yaşı, gelir durumu hepsini hesapladığımız bir formül var. Bu bilinmeyenler atılıyor formülün içine, çıkan sonuç alınıyor Target'tan.
Ortalama?
Enişte elli liraya hakkın rahmetine kavuşturduğumu da biliyorum adamı. Ev parasına da adam gönderdiğimizi biliyorum yani.
Anam ne kötü be. Düşünsene öbür tarafa gidiyorsun. Hasmının sizi kiralık katil tutup öldürttü diyorlar. Kaça diye soruyorsun? elli T L diyorlar. Yazık be.
Yazık lan. Zahmet etmeseydiniz ben kendim ölürdüm derim ya.
Amirim daha beteri var. Kiralık katil tutan adam kiralık katile yüz T L veriyor. Katil bozuk yok mu abi diye soruyor. Bir de o üstü kalsın da demez. Iy.
Nandi, Nandi, yanlış understand yenge. Biz meftaba kendini kötü hissetmesin diye, zorda kalmasın diye iki bin üç binden aşağı işe çıkmıyoruz artık. Nine Hunter, Nine Hunter, iki bin kanlı tarife, üç bin boğmalarda. Muhteşem Süleyman Düsseldorf'ta bu ara çok meşhur. Herkes kendini şehzade zannediyor.
Ya, ya. Bu ilk başta para vermeyi reddetti. Ne? Para mı dedi? Evet dedim para. Ben de dedi para yok. Nasıl para yok dedim ya. Başka bir şekilde ödeyelim dedi bana. Damlan korna bilirsin.
Tamam anlaştık ama param yok.
Ziynet eşyası altın, gümüş.
O da yok.
O zaman barter yapıyoruz. Ankastre, H D televizyon, Blu-ray player, salon salon manje.
O da yok.
Şayse.
Öyle ütü tost makinesi neyim falan kabul etmiyoruz biz.
Size parayla yakalayamayacağınız bir mutluluk vaat ediyorum.
Stefan Kuntz.
Deutsche Wolf, arr olmaz. Adam öldürmek, mekan basmak, gaz, hırsızlık okey. İşimizin bir parçası. Alles klar, but zira, zina, büyük günah. Olmaz. Nein.
Beni reddedeceksiniz yani.
Nein, zinaya bakış açım çok net. Cehennemde cayır cayır değildir lan şayse diyebileceğim güzellikte bir kadın olmazsa olmaz. Ki sen o kadar güzel bir kadın değilsin. Türkiye. Nein.
Benim çıtam arkadaşımınki kadar hay değil. Eğer bir kadın için günah gireceksem elimden daha güzel olmak zorunda. Bakayım yan yana koyduğumuzda. Hayır değil, yazık değil. Fotoğrafını çektim. Fotoğrafını çektim. Bundan sonra ben ne zaman istersen beraberiz.
İyi tamam, kaç para istiyorsunuz?
elli bir bin iki yüz elli T L.
Ya o ne? Bari düz hesap elli yapalım anlaşalım.
Şayze, manifaturacılık yapmıyoruz ki fiş alması küsratını keselim. İşine gelirse Düsseldorf'ta vergi dairesi yok. Zarf hiç yok. Şayze. Türkiye nein. Nobody.
Ya en sevdiğim noktalama işareti iki nokta üst üste. Bir altta bir üstte.
Yani işte ben de huy oldu. Kendimi kaybediyorum. Köpek ilki derlerdi bana Borussia Dortmund'da. Deutsche Wolf.
Arkadaşlar toparlanın. Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Bakın, meblağda biraz daha yukarılara çıkarsanız daha iyi haritalar bulabilirim size. Harita size hemen mi lazım? Çok mu acil paraya ihtiyacınız var kuzum?
Vallahi iki aydır parasızlık yüzünden bizim aile komple lezbiyen oldu. Gülme lan!
Tamam tamam.
Öyle olduk, ne yapalım? İki aydır kursağımıza bir lokma et girmedi. Tüm aile zorunlu lezbiyen. Et yemiyoruz.
Süper. Kadın olsam ben de lezbiyen olurdum.
Nazmi abi affedersin ama adice ve tedirgin edici bir kavrama ve odaklanma sorunu yaşıyorsun. Fakat yapacak bir şey yok. Görüyorsun işte bak yazık. Adam veteceğimiz diyemiyor ya. Halbuki et giren yere dert girmez. Çok ihtiyacımız var bu paraya Erol lütfen. Özellikle benim.
Sorun annen değil mi İbrahim?
Annem. Bu ara biliyorsun çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Kadıncağız her şeyi istiyor yani. Eşyadır, paradır.
Anneni kıramıyorsun da tabii.
Yani ana gibi yar olmaz Erol.
Öyleymiş.
Ben de işte kıramıyorum. Kadir abi, rahmetli Peder Bey sağken anneme gün yüzü göstermedi. Ben de o yüzden işte köpek gibi çalışıyorum. Varımı yoğumu, bütün maaşımı götürüyorum. Anneme veriyorum. Karım çocuğum da yok sayende.
Şimdi o sorun direkt benimle alakalı değil de.
Erol, anneyle ilgili özel şeyler yanlış anlamayın ama dost meclisinde konuşulmaz biliyorsun.
Estağfurullah İbrahim, bizim gizlimiz saklımız mı var?
Doğru söylüyorsun yani o manada bakarsak. Kadıncağız söylemesi ayıp bir depresyona girdi. Ben de bütün maaşımla gittim kendisine bir tane renkli televizyon aldım son model. Ha işte bunun gibi. Hatta... Hatta bu. Lan bu benim televizyonum.
Nereden senin be? Prototip mi yaptırdın?
Prototipine sokayım. Bu benim televizyonum. Vallahi de benim, billahi de benim. Ben bunu taşırken Trabzon'a vurdum, bunu yan tarafına çatladım bak. Bir buçuk adım. Benim televizyonumun senin evinde ne işi var lan?
Eyvah! Bu bizim evdeki antika abajur değil mi lan? Hanım doktor çağırmıştı bizim çocuğa. Hastane parasını ödeyemediği için bunu sattığını söylemişti bana.
Belki bana sattı Mahmut.
Mahmut abi ne diyorsun? Bu işte bir iş var. Bu işte bir iş var.
İbrahim kendine gel.
Pislik var. Anne, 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 anne. Abo. Anne, <laughs> anne, anne akşama sen dolma yapacağım demiştin anne. Yoksa benim de canım çeker diye düşündün de iş yerime girecekken yolunu kaybettin, buraya mı geldin? Geldin de halıya ayağın takıldı, buraya kadar yuvarlandın mı anne? Buraya kadar yuvarlanırken yoksa sağa sola mı eşyaları saçıldı?
İbrahim ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyeyim abi Allah aşkına ya? Ya buna inanacağım ya da Erol'la annemin işi pişirdiğine inanacağım. Ben öbürünü tercih ediyorum abi.
İbrahim kendine gel. Göründüğü gibi değil.
Başı bu taraftaydı.
Yazıklar olsun. Lisede bir kere elini tuttum diye babama şikayet ettin. Yediğim dayağı bir türlü unutamıyorum.
Ben hanımdan önce bunu istemeye gitmiştim ama vermediler. Verilmiş sadakam varmış.
Abi ne sadakasından bahsediyorsun Nazmi abi? O benim annem.
İçimizde en talihsiz sensin.
Lan oğlum, baban rahmetli olduktan sonra iki kez de biz pişirdik işi. <laughs> Bir kuruş bile almadım vallahi. Tok yürekli adam ben ha.
Kadir abi Allah aşkına ne diyorsun abi? A- anne bu vitrin. Anne bu vitrin bizim vitrin. Sen bana bunu satacağım demedin mi anne Allah aşkına? Bunun ön ayakları bozuktur oğlum. Sen bunu tamir et birisinin üstüne düşer yazıktır günahtır demedin mi anne? Yani ben bir cumartesi günümü bu vitrin bu orospu çocuğunun üzerine düşmesin diye mi harcadım anne? Anne.
İbrahim kendine gel. Lütfen kardeşim. Anıya sövmeyelim. Kutsal değerimiz.
Siz şunu bana elden ele bir gönderin.
İbrahim. İbrahim kendine gel. Yavrum. İbrahim.
Adamın üstüne düştü lan. Adamın üstüne düştü.
Sıkıntı yok. Baret var, baret.
Senin amına koyacağım. Senin amına koyacağım.
İbrahim şu yaptığına bak. Yine tamir edememişsin be oğlum. Üç deyince kaldırıyoruz. Hadi. Bir, iki, üç.
Bir şey oldu mu lan?
Sıkıntı yok. Baret var.
Hapşu. Bu ne lan?
Ee, karıştırmasak abi.
Abo! Meral abla lan bu. <laughs> Sami abinin karısı lan. <laughs> Öpeyim abla.
Abi biz kura çekimine denk gelmişiz. Adam grupları belirliyormuş.
Ben evlenmeden önce bunu da istemeye gitmiştim. Bendeki problem ne lan?
Nazmi abicim bir dur Allah'ını seversen. Ortalığı karıştırma. Mahmut abi kafan kanıyor abi.
Ulan! Anasını siktiğim.
Abi sen öyle deyince İbrahim geldi aklıma. Nerede kendisi?
Geldi İbrahim geldi. Seni en rahat öldürebileceği silahı arıyordu. Konuş lan köpek!
İbrahim güzel kardeşim kendine gel. Bak iğneyi dostuna, çuvaldızı yabancıya batıracaksın. Baldızı bana gönder.
Senin ben benzetmene tüküreyim. Benzetmeye bak. Benzetmelerini bile kendisine kıyamıyor kavat. Ama eşinin dostunu, karısını, kızını, başını sikmeye gelince oh ne ala. Bittin lan sen!
Benim hanım hakkında bir şey biliyorsanız, söylemiyorsanız ayıp ediyorsunuz. Bak kaç yıllık arkadaşız biz.
Bırak lan şunu. Bu elinde tuttuğum benim evdeki gümüş hançer lan. Düğünümde sen bana hediye ettin. Altı bin lira değeri var bunun. Hanım sattım dediydi.
Ulan ben onu iki kuruşluk bir şeydir diye hediye ettim. Altı bin eder mi o? Şimdi canım çok sıkıldı ama.
Nazmi abi. Abi Allah aşkına sen buradayım diyorsun. Burada değilsin ama kafan nerede senin ya? Sen yanlış şeylere odaklanıyorsun ya. Bu amına kodumun hançeri bu evde ne arıyor diyeceksin.
İbrahim'cim bir saniye müsaade et bana.
Gel lan buraya.
İbrahim biraz kendine gel lütfen. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum ve yavaşça voltumu alıyorum. İbrahim kendine gel.
Lan! Lan nereye kadar kaçacaksın şerefsiz? İt, köpek, anne benim için öldür anne. Benim için şu an öldür anne. Nazmi abi, Nazmi abi. Meral abla yatağın altından çıkarsın yoksa Sami abi alayımıza kayar. Lan!
Oğlum benim hanım hakkında bir şey bilip de söylemiyorsanız.
Tıp kitabı lan bunlar. Hem bir de bizim hızla aldığımız kitaplardan. Ne iş olur lan bu Erol'un tıp kitabıyla? Abo lan senin ananı.
Aha aha vallahi yediler ha.
Hakikat yediler ya la. Allah Allah. Saat nerede oğlum ya? Kaçta gözüne kayboldu hemen.
Küçük bir işim vardı, onu hallettim ya.
Neredesin oğlum sen?
Lan oğlum bu Feride'nin adı neredeydi lan? Ha? yüz üç numara mıydı? Onu. Oğlum o kadar kalabalık gidilmez. Sen ihtiyar bebeği kapının dışında tut. Hadi.
Olur abi, memnun olur, olur abi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hadi hadi acele edelim şuradan.
Açılın aslan!
Münir Bey ben kendim yerim ya.
Ferideciğim ben de kendim yerim. Ne hava atıyorsun? Ama bak sana yediriyorum. Aç ağzını. Aç, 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 aç.
Ulan Feride ağzının kenarına kene yapışmış. Bırak da koparayım ulan.
Ahmet?
La Ahmet dur bir ne yapıyorsun ya?
Ahmet hastane bura, ne yapıyorsun ya?
Lan arkadaş sen nasıl bir adam çıktın ya? Ergenlik sivilcesi gibi en olmadık yerde çıkıyorsun, sıkıyoruz, sıkıyoruz. Yine çıkıyorsun.
Ben insanlık vazifemi yapıyorum. Kefal sürüsü. Sizin içiniz fesat.
Ulan sana insan diyenin sen var ya H bir N bir virüsü gibisin. H I V virüsü gibisin pezevenk.
Ahmet, bana bak Ahmet.
Sana belediye baksın lan. Anan baban yok mu? Ben niye bakıyorum? Pişmişsin sen lan. A K M virüsü.
Sayın Bey,
Lan oğlum tamam e, Bumcuk Bey gerekirse biz dalarız.
Ahmet ne olur hadise çıkarma. Bak zaten kötüyüm.
Ee, Ferideciğim o ayrı bir konu. Allah benim belamı versin. O ayrı bir konu.
Ferideciğim farkındasın değil mi? Kusura bakma ama şu anda bir seçim yapmak zorundasın. Ya Ahmet ya ben. Seç artık. Seç birini. Birimizi seç ya.
Abi Allah aşkına sen nasıl bir manyak çıktın ya?
Münir lütfen çıkar mısın?
Al işte duydunuz. Bana çıkma teklif etti. Hepiniz duydunuz. Sen duydun, sen duydun, sen duydun, sen duydun. Bana çıkma teklif etti Feride.
Tamam bir bırak. Ya hay! Bir bırakın ya. Allah Allah. Kaç yaşında adamım oğlum ben? Tutuyorsun. Çocuk muyum ben? Senin ben A K M gibi A M K amına.
Elinde kaşık var. Elinde kaşık var. Elinde kaşık var.
Devamlı ne var onun?
Lan Ahmet Kural lan bu.
Yok kardeşim. İşim var. Jülide Kural ben.
Vallahi de billahi de o.
Allah'ım sana binlerce şükürler olsun.
Ha, alın çocuklar. Alın bunu. Alın. Paket yaptım size. Alın bunu. Alın. Alın çocuklar.
Lan Bumcuk sen dedeleri gönder bize zaman kazandırsınlar.
Ama ötüsün mü?
Bu ne oğlum, zombi filmi gibi. Bunlar yemesinler bizi.
Ahmetciğim biliyorsun döner meyhane benim için çok özel kardeşim. O yüzden kusura bakma kalırdım ama. Efendim pardon çok müsaade. Bende fitik var fitik var.
Sadi say. Üç deyince! Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım.
Koş! Geç, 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 geç. Geç. Koş, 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 koş.
Hadi çabuk çalıştırın arabayı, ben kapıyı tutuyorum. Bas. Hadi lan çabuk, dayanamıyorum hadi.
Ne oldu, senin köpek laf dinlemiyor. Pintiliğin yüzünden öleceğiz lan.
Tarz diyorum lan. Tarz. Hadi dayanamıyorum.
Hadi lan, hadi lan.
Nasıl tuttum ama kapıyı abiler ha?
MacGyver'ı kessen ya. Sakız olayı bitirdi ya lan. Çak.
Aferin lan.
Kardeşim biz yokuş aşağı indiğimiz için mi böyle araba hızlandı?
Yok. Fren tutmuyor.
Nasıl lan? Ne diyorsun Ahmet sen?
Fren hiç işlemiyor lan.
Lan Bumcuk Bey, daha nereye kadar koşacağız? Dalağım şişti dalağım.
Abi kaç kişi görmedin mi?
Kardeşim, Ahmet! Ahmet bir şey yap Ahmet.
Fren tutmuyor oğlum.
El freni çek.
Sen çek sadece çek, çek, çek.
Ayarra yedik.
Ben şimdi onca dedim o onu anladılar.
Aha yarrağı yedik ne lan? Bu nasıl bir cümle hayvan? Allah seni belanı versin. <laughs>
Abi sen kulağını dedim, arkadaşın arka.
Hakan Hakan açacağım şimdi senin ağzını. Oğlum, oğlum en son değerin ne oldu kullanıldı lan? Manyak herif. O ne demek lan? Ya iyilik ne demek?
Aa, adamlar ne söyledi? Kendi işlerine söyledi, kulağım soktu.
Aslında götüne soktuğunu sanıyordu o esnada. İlk defa çirkinliğin bir altı yaradı boncuk. Benim pantolonlarım niye yok ya?
Yalnız resmen dedi dayağı yedik ya. Bastonla dövdüler ya.
Tamam hocam kapıyı getirdi. Son duasını beklerken ben önce biraz gerginlik oldu.
Arkadaş ben bile ellerimi açtım, son duamı yaptım. Sen nasıl, sen nasıl bir insansın lan böyle?
Yalnız o değil de çok pis dövdüler ha. Artık nasıl dayak yediysek balzedeler bile tanımadı bizi. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya girdik. Ya acaba çok mu tipimiz kaydı ya? Ha? Sonuçta ben yüzüyle para kazanan adamım.
Biz götümüzle kazanıyoruz değil mi Sadi? Pert olduk amına koyayım. Sen neyin hesabını yapıyorsun Allah aşkına Sadi? <laughs>
Ferideciğim sana da zahmet verdik, kurban oldum.
Vallahi Ahmet, ben artık sana hayranlık duyuyorum.
Değil mi?
İki saat önce ben zehirlenmiş yatarken ziyaretime geliyorsun. İki saat sonra kendimi sana refakat ederken buluyorum. Nasıl başarıyorsun anlamıyorum. Ha ilk başlarda biraz şaşırıyordum ama artık hayranlık duyuyorum.
Yani.
Allah belanı versin. Twitter'da trend olmuş Ahmet abi.
Ne diyorsun lan? Allah belanı versin Ahmet Kural. Trend topik olmuşum Feride.
Tebrikler Ahmet, bravo.
İhtiyar trend topik olmuşum.
Götüye kırayak. Al Sadi.
Açmayın lan dedeler. Dedi dedi.
Pardon ya, pamuk var mıdır acaba?
Ee, tıkamak için.
Ahmet Kural?
Eyvah, bunun fotoğrafik hafızası iyi çıktı.
Canım o ben değilim ya, bir hata olması lazım.
Ahmet Kural burada.
Kardeşim, kardeşim o bakışlarda, o gözlerde ben onu hissettim biliyor musun? Sende fotoğrafik hafıza var. Allah belanı versin. Bak yemin ediyorum bizim ekibe böyle bir insan lazım. Anan avradını sikeyim. Aynı Mehmet Turgut'tan. Kardeşim biz seni ekip alalım gel.
Ya Ahmet Kural burada.
Yemedi. Yürüyün.
Yemedi ya lan.
Dayı ne yapıyorsun?
Ulan camdan mamdan mı atlasak lan? Sen ne yapıyorsun lan?
Yardımcı olmaya
Üçüncü kattayız oğlum Necip.
Ahmet Kural değil o Hakan Erek.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.